Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta Minecraft yapımcılar tarafından gizlenen 15.000 tane elmasın yerini göstereceğim. Tam 15.000 elmas bulunuyor. Yani survival'da çok işinize yarar bir şey. İlk olarak map'inizi oluşturduğunuzda süper düz olsun ve hileleri açık yapın. Yoruma gelip TP yazalım. 506 500 yazıyoruz. Böyle yerde buluyoruz kendimizi. Buradan kırmızı yünü kırıyoruz. Kırdığımızda da hemen sandığı açmayın. Çünkü altlarında hep şurada TNT'ler var. Oradan TNT'leri kırın. Sandığı açın. Gördüğünüz gibi elmas blok. Tam zaten bir tane elmas bloktan 9 tane elmas çıkıyor. Böylelikle tam 15.000 tane elmas oluyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Videom bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında böyle bir şey yok. Ben şaka videosu olsun diye çektim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.